İyi akşamlar efendim.
Sen trafikte kaldılar diye haber mi yapacaktın ya? Bence
Ne bu, neyin trafiği ya?
Buraya.
trafikte kaldılar ve hiç kornaya basmadılar.
Vale. Vale değil mi?
Ne kadar sabırlılar diye.
Lansman var ya.
Nasılsınız efendim, neler yapıyorsunuz?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Trafikte kaldınız sıkışık.
Evet, gerçekten öyle.
<laughs> Neler söylemek istersiniz?
<laughs> Trafikte kaldık sıkışık. <laughs> Kornaya bile basmadık. Çok sabırlıyız.
Çok heyecanlıyız.
<laughs> Valla bir arkadaşımızın bir daveti vardı.
Cansu Hanım'ın daveti sanırım.
Evet.
Evet.
Yakın diye de gelelim dedik ama yakın olması hiçbir şey değiştirmedi yani. İstanbul yine İstanbul'unu gösterdi. Trafik her zamanki gibi. Biz de hani böyle hemen bir uğrayıp sonra eve gideceğiz Vina'nın yanına. Onun babaannesine bıraktık. Böyle.
Evet efendim, bu trafikte İstanbul'dan taşımayı düşünüyor musunuz?
Ya biz İstanbul'dan taşınacak olsaydık çoktan taşınırdık. <laughs> Yani bu şehri böyle trafiğiyle sevmeyi kabul ettik bence. Çünkü trafik her zaman İstanbul'da vardı. Olmaya da devam edecek. Bu birazcık böyle bir şey, artısıyla eksisiyle sevmek gibi bir şey. İstanbul'u böyle kabul ettik.
Peki efendim, yol açıldı.
Görüşürüz.
Biz sizi tutmayalım. İyi
Aynen.
Tamamdır.
akşamlar.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Kolay gelsin.